Tılsımı bekle, tılsımı bekle ya. Tılsım yapıyorum. Millet bak bu şey işini hafife almayalım, enstrüman işini ya. Bunları çalmamız lazım ya. Bakın bu yerine geçeceğimiz Roman amcalar, teyzeler var ya, buradan gitmeden evvel bir konser vereceklermiş ya.
Yani konsere biz mi çıkacağız?
Maalesef Kandemir abi, bana da sürpriz oldu.
Ya Tuncer biz bunları nasıl çalacağız? Gerizekalı mısın sen ya?
Bahadır o zaman sen yap bir tane plan.
Var mı Tuncer? Çocuk haklı. Selamsız bandosu muyuz biz? Biz bunları çalabiliyorsak başka şey çalmazdık zaten. Gereksiz.
Aynen öyle. Böyle kaçış planı mı olur ya abi?
Aynen babalar. Bu işin şakası yok. Yani çok affedersiniz Karlos'tan ben bile çalamıyoruz ya.
Yani birimiz çalsak bile hepimiz yapamayacağız, bu belli.
Lan Tuncer, nereden çıktı bu konser?
Abi hemen teslim olmayalım, pes etmeyelim ya. Biraz amatör ruhumuzu katalım şu işin içine. Bece... Bahadır, çal bir dokuz sekizlik daha dinleyelim acık. Dinleyelim, kulağımızda kalır. Çal bir dokuz sekizlik daha ver.
Kes, kes, kes! Rezalet! Playback yapacağız.
Abi konserde iyi para var diyorlar gerçi.
Üf, yok olmuyor abilerim ablalarım olmuyor ya. Allah Allah. Güya yarın canlı konserimiz var. Çıkacağız sahneye canlı canlı bunları çalacağız da bilmem ne. Ben size söyleyeyim. Biz var ya sittin sene bu ülkeden kaçamayız arkadaşlar.
Bence de.
Hemen salmayın kızlar ya. Salmayın hemen. Beethoven'ı düşünün. Duymadan çalmış adam Ludwig'i mi ya? Küçük bir belediye konseri diyorum size. Yoğurtlayacağız ya, yoğurtlayacağız. Hadi in bir daha.
Şişt, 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 bir dakika, bir dakika.
Vallahi geliyor. Bahadır hadi Bahadır.
Ah. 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 Ah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?